Aslan, bugün yeni videomuz var.
Evet.
Bugün bugün alfabeleri öğreneceğiz.
Oha! Alayım mı? Alayım, alayım mı?
Hazır mısın? Bugün alfabeleri mi öğreneceğiz Aslan?
Evet.
Bugün ne öğreniyoruz?
Bunu böyle onun için yapacağız, öyle yapacağız.
Bunlar ne, alfabe mi?
Evet.
Sen alfabedeki harflerin hepsini saymayı biliyor musun?
Bir sayı.
Hazır mısın?
Tamam.
Bugün ne öğreneceğiz?
Bunu
Bunların bütün hepsini önce bir masaya buraya çıkartır mısın?
çıkartıyorum zaten.
Tamam. Sen alfabeyi biliyor musun?
Ama ben de yere atacağım.
Yere mi oturmak istedin? Aslan, bu harfleri biliyor musun sen?
Hı hı.
Tek tek sayalım mı şimdi?
Bitmedi.
Daha bitmedi mi? Tamam, çıkart hepsini. Ondan sonra en baştan başlayalım, hepsini sayalım.
Bitti.
Daha var, bitmedi.
Bitti.
Daha var. Bak bir iki tane daha var.
Hı.
Hepsini çıkart.
Hı. Şimdi
Tamam.
Daha var mı?
Evet, iki tane daha kaldı. Çıkart onları da.
Şunu
Bak burada. Evet.
Düşünüyor.
Tamam, hepsini çıkarttık.
Evet.
Evet Aslan, harflerimizi tanımaya hazır mıyız? Ben sana şimdi harfleri e, en baştan vereceğim. Alfabedeki bütün harfleri.
Sırayla onu takacaksın.
Bu ya mı?
Ye, e, bul, sen bulacaksın onu nerede acaba yeri diye.
Bu ya mı?
Bilmem. Şimdi birinci harfimiz A.
Evet.
Birinci harfimiz neymiş Aslan?
Ben.
A.
Ben.
A.
Ben.
Bak A harfi.
A harfi.
A harfinin yeri neresi acaba? O elindekini bir bırak. Aslan.
Burası.
Aslan, harflerimizi tanımaya ve yerlerine yerleştirmeye hazır mısın?
Evet.
Evet, birinci harfimiz
Ben seni hayır bak hayır.
ama ama sıradan gidelim.
Yok anne bu.
Birinci harfimiz A. Bunu yerine takar mısın?
Diğerini bunu nereye takacağım buraya?
Evet. Aslan, harflerimizi öğrenmeye hazır mıyız? Ben sana şimdi sıradan bütün harfleri ve- vereceğim.
Şunu ver sana.
Ama hayır, sıradan başlamamız lazım.
Şunu, şunu.
Birinci harf A. A'nın yeri neresi acaba?
Bu yasa.
Aferin. İkinci harfimiz B. B'yi de yerine tak bakalım. Hemen onun yanında. Hemen onun yanında. İkinci harfimiz B. Üçüncü harfimiz C. C harfimiz nerede acaba? Burada. C harfini de tak hemen.
Bu mı?
Evet, o da onun yanında. Aferin. Ondan sonra D geliyor. D harfimizi bulalım hemen. D harfimiz de burada. Bunu tak oraya. O değil. Yanlış. Onu çıkart oradan. Bunu takman lazım oraya. Ondan sonra D harfimiz geldi.
Bunların hepsi yanında olsun.
Evet, hepsi yan yana. Ondan sonra
Ve olmadı. Neden olmuyor?
evet öyle. Ondan sonraki harfimiz E. E'yi de yanına tak.
Şunu koyayım.
Ama o yanlış harf, oraya olmaz ki o. Bunu takman lazım. Evet, o dursun kenarda. E. Ondan sonraki harfimiz...
Ama olmuyor.
Ben yardım edeyim mi sana?
Yok bana değil. Şöyle.
Ters çevir. Ter, tam ters çevir. Evet, öyle olabilir sanki. Oldu. Ondan sonraki harfimiz... Yok yok, o değil. O değil. Onu bırakalım. E'den sonraki harfimiz F. F'yi de hemen onun yanına tak. Evet, buraya takabilirsin F'yi de. Onu da ters çevir.
Tamamdır.
Olmuyor ki.
Yardım edeyim mi ben sana? F de böyle takılıyor olabilir buraya. Evet. Ondan sonra F'den sonraki harfimiz G. G'yi de hemen onun yanına tak.
Böyle mi?
Evet, aferin. Ondan sonraki harfimiz alt sıraya geçtik.
Baba dur.
Düştü mü?
Evet.
Tamam.
Bunu yan yana koyalım.
Tamam ama daha o sıra ona gelmedi. Şimdi sırada H harfi var. H harfinde buradan başlayacağız. Buradan başla en baştan. Evet. Takabildin mi? Evet, ondan sonraki harfimiz I. I'yı da I'yı da hemen onun yanına takalım.
Hı.
Hemen bak oraya yanına. Bak buraya. Evet, ondan sonraki harfimiz J.
Sonra da olmaz.
Hemen o da onun yanında galiba.
Z.
Yeri. Evet, taktın mı? Takamadın mı? Taksana onu da.
Ama baba olmuyor ki burayı.
Bir daha dene bakalım. Bence olur onun yanına o.
Tamam. Ama baba olmuyor.
Dene dene olur. Öyle olacak bence. Evet, oldu. Ondan sonra sırada K harfimiz var.
Hayır baba.
Hayır, bence o değil. Bence K harfi var sırada. K harfi de hemen buraya bence yanına. Evet.
Hepsini yan yana.
Evet, hepsi yan yana. K harfini takamadın mı?
Takalım.
Ben yardım edeyim mi sana? K harfini buraya tak önce. O elindeki bence sıradaki harf değil.
Nereye yapacağım?
Yok yok, önce K harfini tak. O öbür elindekini tak bence. Evet, oraya K harfini takacağız.
Ama olmuyor ki bu.
Bakayım, ben yardım edeyim sana oğlum. K harfini böyle takıyoruz. Evet. Ondan sonra K harfinden sonraki L harfi geliyor. L harfi de hemen buraya yanına. L harfini de taktık.
Yan yana çizelim.
Sonra M harfi mi var?
Hayır bu.
O mu? Aferin be. M harfini de hemen oraya tak. Bak burası.
Ama burada yok. Bak, takılıyor. Burası bak diye.
Hayır hayır, orası doğru. Bence bir daha dene, takabilirsin.
İki.
Yardım edeyim mi sana? Hah, evet evet öyle. Evet öyle. Aferin. Ondan sonra sıradaki harfimiz N.
Üç. Öyle.
Evet, N harfini de...
Hayır babasını.
Yok, o daha sonra o. Şimdiki sıradaki harfimiz N.
Ee, bu taktı.
Yok, bence bak bu N harfi de buraya gelecek. O elindeki değil bence bu. Bunu alsana. Bir dene bakalım.
Oldu mu?
Olmuyor.
Ters çevir. Öyle tak. Evet öyle.
Ben de oluyor. Oluyor, oluyor. Değil mi? Olmuyor.
Ben yardım edeyim mi sana?
Bunu ne yapacağız?
N harfimizi de taktık. Üçüncü sıraya geçiyoruz Aslan.
Evet.
O elindekini bırak ama o, o sıradaki harfimiz değil bence. Ee, bunu, bunu takalım, takalım bir de bu e, N'den sonra da O harfimiz geliyor. O harfini de tak. Buraya en başa takabilirsin Aslan.
Ama
Evet. Tak, düzgünce tak.
bak burada at var.
Düzgünce tak O harfini. Oldu mu?
Bunu takacağız?
Düzeltelim O harfimizi. Evet. O harfinden sonra P harfi geliyor.
Yok.
Ama daha ona sıra var bence.
Yok, bunu istiyorum.
P harfini takalım mı?
Yok, bunu istiyorum.
Ona daha sıra var. P harfini takalım şimdi de. Bak buraya bence P harfi takılacak. Tak bakalım onu.
Sen bak.
Ben mi takayım? Tamam, biraz yardım edeyim ben sana.
Onu bak, bak baba.
Ee, P'den sonra Q harfi var. Arada İngilizce harfler de var aslında, değil mi?
Baba baba. Senden oturdum.
Aslan, sıradaki harfimiz ne? P'den sonra Q harfi mi geliyor?
P.
P, ama bu biraz İngilizce alfabede İngilizce e, harfler de var yanın aralarda.
Evet.
Türkçe'de Q harfi yok değil mi? E, Q'yu taktık. Aslında Türkçe'de P'den sonra R harfi geliyor.
Evet.
R'yi sen takmak ister misin?
Yoksa.
Ben mi takayım R'yi?
Uykudur.
O zaman ben biraz harflerimizi tanıtarak hızlı hızlı takalım.
Yok, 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 takıyorum.
Dur. R'yi de tak. Evet, çok az harfimiz kaldı. R harfini taktık. Ondan sonra sırada S harfi var. S harfinin yeri neresi acaba? Takmak ister misin? S harfi de S harfi de burada yeri.
Orada görünüyor.
Ondan sonra
Bir bakayım, bakayım.
bak bakalım orası mıymış?
Ha. Evet.
Ondan sonra T harfimiz var. T harfi nerede acaba yeri?
Eh.
Aferin. Ondan sonra en alt sıraya geçtik. U harfi. U harfinin yeri de en başta olabilir mi? Oraya bir dene bakalım. Evet, U'yu da taktık. Ondan sonra V harfimiz var sırada. Hemen o da U'nun yanında olabilir mi bence?
Burası.
Burası olabilir mi bence? V'yi de taktık.
Burası neresi?
Ondan sonra bak yine bir İngilizce harf W. Türkçe'de W yok. Bu İngilizce değil mi?
Nerede bu?
Onu da buraya takabiliriz belki.
Takıldım.
W'yu da taktık. Ondan sonra takamadın mı?
Takamadım.
Ben yardım edeyim sana. Bir tane daha İngilizce harf X var. Bak Türkçe'de X yok.
Nereye takıyoruz?
Burası olabilir mi? Bu da İngilizce bir harf. Aferin. Ondan sonra
Bak oradan geliyor.
evet Y. Evet. Y'yi de takalım.
Ne? Takamadım.
Ben yardım edeyim sana.
Ben
Son harfimiz kaldı Aslan. Bunu sen tak. Z harfi. Alfabeyi tamamladık mı?
evet. E, pembe, e, mavi, e,
Evet. Evet. Şimdi harfleri sayıyoruz Aslan.
yutamadım. Pembe,
Pembe, mor.
beyaz, pembe, yutamadım. Da, da, da,
Evet. Aslan hazır mısın? Dinle beni. Tamam. Aslan A, B, C, Ç, D, D, E.
A, B, D, S, S, S. Nasıl diyelim?
Tamam, onu da söyleyeceğiz. E, S,
S, S,
E.
S,
Tamam, S'yi söyledik. E,
E, S, F, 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 F,
F, F, G, G.
YouTube, F, F,
<laughs> Tamam. F, G.
G,
Yumuşak G.
Yumurta G, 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 Yumurta G, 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 T, Yumurta G, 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 G,
N, N. <laughs> N,
Ne, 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 ne,
I.
D, ne, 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 ne.
Düzgün söyle ama. N.
Hayır baba, ne, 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 ne diyorum.
Tamam. I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S,
I, D, Z, K, D, M, N, O, E, P, Y, Y, S, S,
Ş, T, U,
T, U, Ü, P,
Ü, V, Y. Düzgün söyle.
Y, Sukule, Y, Y, Z, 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 Z.
Y, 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 Z. Düzgün Z'de Z. Evet, alfabemizi öğrendik. Arkadaşlarına el sallamak ister misin?
Kanalıma abone olun de.
Kalıbımı alıp olun.
Kanalıma abone olun.
Kalıbımı alıp olun.
Videolarımı beğenin.
Kalıbımı beğenin.
Bütün videolarımı beğenin.
Bütün videolarımı beğenin.
Kanalıma da abone olun.
Kalıbımı alıp olun.
Hadi el salla arkadaşlarına.